Hazreti Süleyman, Kudüs, Filistin'de doğmuştur. Babası Hazreti Davud, Hazreti Süleyman daha 12 veya 13 yaşlarındayken vefat etmiştir. Kur'an'da Hazreti Süleyman Nebi peygamber olarak bildirilir. Hristiyanlıkta yani İncil kitabında ise yasa koyucu olarak adlandırılır. Din dışı kaynaklarda ise Hazreti Süleyman'ın kral olduğu kabul edilir. Kur'an-ı Kerim'de 16 kere Hazreti Süleyman'dan bahsedilir. Kur'an'da keskin zekası ve Hazreti Davud'un oğlu olduğundan bahsedilir. Ayrıca karmaşık meselelerde bile zekası sayesinde çözüme kavuşturduğundan sıkça bahsedilir. Hazreti Süleyman babasının yolunda ilerlemiş bir peygamberdir. Babası gibi önce şehrin hükümdarı olmuş, daha sonra ise peygamber olmuştur. Mescid-i Aksa Hazreti Süleyman tarafından inşa ettirilmiştir. Mescid-i Aksa'nın yapımı tam olarak 7 yıl sürmüştür. Hazreti Süleyman M.Ö. 932 yılında yine doğduğu şehirde Kudüs'te vefat etmiştir. Hazreti Süleyman gençlik yaşlarında dikkatleri üzerine çeken biri olmuştur. Babası hükümdar olan Hazreti Davud, oğlunun zekasının farkına vararak onu eğitmiştir. Babası henüz Hazreti Süleyman 12 yaşındayken vefat etmiştir. Daha sonra kendisi hükümdar olmuştur. Hazreti Süleyman'ın toplam 4 tane çocuğu olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Süleyman'ın güzel ahlakından, zekasından ve Allah katındaki büyük değerinden bahsedilir. Hazreti Süleyman her peygamberin olduğu gibi mucizeleri olan bir peygamberdir. Yaşadığı dönem boyunca pek çok mucizeleri olmuştur. Hazreti Süleyman Allah'ın pek çok lütfuna mazhar olmuş, daha önce kimsenin almadığı, kimseye nasip olmayan nimetlerle rızıklandırılmıştı. Dünyada harikulade ne varsa bunların hemen hepsini tatmıştı. Allah rüzgarı, insanları ve cinleri onun emrine vermişti. Böylece tüm bunlar onun tek bir emriyle her işini yerine getirmek üzere hareket ediyordu. Cinler onun emrine karşı gelme korkusundan adım bile atamıyordu. Hazreti Süleyman'ın atlara karşı sevgisi vardı. Askeriye, yönetim gibi işlerle uğraşan her insanın atlara karşı o dönemde sevgi beslemesi çok doğaldır. Zira o dönemin en modern ve en güçlü savaş araçları atlardı. Uzun mesafelerin kısa sürede kat edilmesi, düşmana ani ve güçlü darbelerin indirilmesi için gerekli her şey onlarla mümkündü. Atların o dönemlerde insan hayatına olan katkısı vazgeçilmesi mümkün olmayan bir derecedeydi. Bir de canlı olmalarından mütevellit sahipleriyle aralarında kurulan bağ onları hayatın ayrılmaz birer parçası haline getiriyordu. Anlatılana göre Hazreti Süleyman bundan çok daha fazlasına sahipti. Kanatları olan soylu, çok güçlü ve inanılmaz hızlı 1000 ata sahipti. Ancak şu kadarı da vardı ki güzelliği görenleri büyülüyor, onları yoldan çıkarıyordu.
Bir gün Hazreti Süleyman güneş batıncaya kadar atlarla ilgilenmiş, onları düzene sokmuştu. Vaktin nasıl geçtiğini anlamamış, namaz vaktini kaçırmıştı. Bundan dolayı kendisine çok kızmış, çok üzülmüştü. Keşke güneş geri gelse de namazımı kılsam diye düşünmüştü. Bu durum Kur'an'da şu ifadelerle yer alır. Bir gün akşama doğru alımlı, soylu koşu atları önüne getirildiğinde, ben bu atları Rabbimi hatırlattığı için sevdim dedi. Derken güneş batınca onlar karanlığın perdesiyle gizlendi. Daha sonra onları bana getirin dedi. Bacaklarını ve boyunlarını sıvazlamaya başladı. Hz. Süleyman o gün namazı kaçırdığı için çok pişman olmuş, çok kızmıştı. Bundan dolayı bir daha bu atlarla meşgul olmak istemiyor, onları ortadan kaldırmak istiyordu. Ancak durup bir düşününce bunun hiçbir suçu olmayan şuncacık canlılara haksızlık olacağı kanaatine vardı. Gerçekten de bu doğru bir şey değildi. Ne olursa olsun namazı kendisi kaçırmıştı. Dünyalık metaya bu kadar kendisini kaptırmasa belki böyle olmayacaktı. Bir anlık atları kestirmeyi düşünen Hazreti Süleyman bu fikrinden vazgeçti. Hem onlara bu bir zulüm olacak hem de büyük bir israf olacaktı. Hikmet sahibi, tecrübeli ve her peygamber gibi vicdan sahibi biri olan Hazreti Süleyman bu fikirden vazgeçerek atları boyunlarından ve bacaklarından sevip okşamaya başladı. Sonrasında da Allah yolunda cihat eden kişilere bu atları hibe etmeye karar verdi. Böylece kendisi bir daha bu işle meşgul olmayacak, hem de atlar ziyan gidip israf olmamış olacaktı. Bu işi böyle halleden Hazreti Süleyman tarihin tozlu sayfalarına örnek bir davranış daha bıraktı. Allah ahirette kendisiyle cennette en âli makamlarda buluşmayı ve bir araya gelmeyi tüm müminlere nasip eylesin.